Oğlanım da Fadimem oğlanım. Emirdağ'dan bir geçmeyle yol olmaz. Emirdağ'dan bir geçmeyle yol olmaz. Altın Fadimem pul olmaz. Altın yere düşmeyle pul olmaz da Fadimem pul olmaz. Fadime'mi sevmelere doyulmaz. Fadime'mi sarmalara kıyılmaz. Al bohçanı tut yaylanın yolunu da Fadimem yolunu. Al bohçanı tut yaylanın yolunu da Fadimem yolunu.
Saatimiz on üç on üçü gösteriyor ve Emel Taşçıoğlu, Ahmet Yamacı'nın Kemal Kazdağlı'dan derlediği bir Aydın türküsüyle sizlerle oluyor. Eklemedir koca konak ekleme.
Eklemedir koca konak, ekleme aman aman. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma.
Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nasıl edeyim başımdaki sevdaya, aman aman, aman aman dostlar, yoldan geldim yorgun. Ortada boylu bir güzele vurgun. Aman aman dostlar, yoldan geldim yorgun. Ortada boylu bir güzele vurgun. Bizim bağın menekşesi ağlar aman aman, alemde sevdiğine de yanar kül olur. Alemde sevdiğine de yanar kül olur. Sevdiğini alamayan del olur aman aman. Haydi haydi gidelim aynalı kava üçü. Tazede şeftalidir bizim yükümüz. Haydi haydi gidelim aynalı kava üçü. Tazede şeftalidir bizim yükümüz.
Yeni bir haftaya doğru akarken saatler, en sevilen türkülerle eşlik edelim geceye. Zirvedeki türküler her pazar gecesi yirmi iki beşte T R T Türkü'de sizlerle.
Türküler eşliğinde yöre yöre yolculuğumuzda durağımız Uşak. Mustafa Koçak'tan derlenen türküyü Tuğba Ger seslendiriyor. Kuruldu mu şu Banaz'ın pazarı?
Kızarık, kızaran yanan ben olam, gelin ben olam, ben olam. Baktım da şu köylerin harmanı yangınlıya bulamadım dermanı. Kalktım da şu köylerin harmanı yangınlıya bulamadım dermanı. Eller sılasında keser kurbanı, ben seninle edemedim bayramı, gelin bayramı. Eller sılasında keser kurbanı, ben seninle edemedim bayramı, gelin bayramı.
Geçmişten bugüne daima yanımızda olan bir dost gibidir radyo. Yalnızlığı unutturan tanıdık bir ses, ihtiyaç duyduğumuzda yetişen bir nefes. Güvenilir, sıcak, samimi.
T R T Erzurum Radyo stüdyolarından canlı olarak sunduğumuz Bizim Eller programında sırayı Belkıs Akkale alıyor. Telli Telli.
Güzel senin nemedendir kesip sen kısa tellerin. Güzel senin nemedendir kesip sen kısa tellerin. Al yazmayı yan bağlayıp üstünden basa tellerin. Al yazmayı yan bağlayıp üstünden basa tellerin. Senin o kara tellerin, senin o kara tellerin, senin o kara tellerin, o telli telli tellerin, bağrımı kese tellerin, o telli telli tellerin, bağrımı kese tellerin. Yanakların güldür solmaz, ohladın yaram sağalmaz. Yanakların güldür solmaz, ohladın yaram sağalmaz. Kaşın cellat gözün elmas, bağrımı kese tellerin. Kaşın cellat gözün elmas, bağrımı kese tellerin. Senin o kara tellerin, senin o kara tellerin, senin o kara tellerin, o telli telli tellerin, bağrımı kese tellerin, o telli telli tellerin, bağrımı kese tellerin. Bağbanalar var ucundan, alma hayvan ucundan. Bağbanalar var ucundan, alma hayvan ucundan. Elesker tek yar ucundan, batıptır yasa tellerin. Elesker tek yar ucundan, batıptır yasa tellerin. Senin o kara tellerin, senin o kara tellerin, senin o kara tellerin, o telli telli tellerin, bağrımı kese tellerin, o telli telli tellerin, bağrımı kese tellerin.
Bahçede erik dalı, dibinde gördüm yari. Sen otur ben söyleyeyim başıma gelen hali.
Hafize Batmaz'ın hazırladığı Efsane Türküler programı her pazartesi saatler yirmi üçü gösterdiğinde T R T Türkü'de sizlerle.
Didem Dilara Dumanavar bir İstanbul türküsüyle sizlerle oluyor. Aksaray'a gide gele yoruldum.
Aksaray'a gide gele yoruldum, yoruldum, yoruldum canım. Ben o yarın cemaline vuruldum, vuruldum, vuruldum
Şöyle üzümlüyü bir dolaşayım da video çekeyim.
He, anladım abi.
He.
canım.
Ee, ne iş yapıyordunuz abi?
Ben mi?
He,
Ben o yarın
Ben emekliyim. YouTube kanalım var.
he, anladım.
cemaline vuruldum,
Çocuklar da oynuyoruz da ben çünkü baktım plaka tamam doğru da
He. He.
vuruldum,
şey sandım, bu komşunun arabası vardı da
He.
vuruldum canım.
sahibinin onu sandım. Tamam abi.
Oldu.
Oldu oldu, kolay gelsin.
Uzun boylu ince bele sarıldım, sarıldım, sarıldım canım. Seni bana, beni sana verseler, verseler, verseler canım. Telli duvak sırma teller taksalar, taksalar, taksalar canım. Verin benim cananımı gideyim, gideyim, gideyim canım. Düğün kurun ben safalar süreyim, süreyim, süreyim canım.